Emekliyim. on lira maaş alıyorum. Aynen küfür eder gibi maaş veriyorlar. Kaşıkla veriyorlar, kepçeyle geri alıyorlar.
Emekliler yılı olacak diyordu Cumhurbaşkanı.
Ha, olacak olacak. Hı hı. Beklersin. Çok beklerler daha. Olur ya, neden olmasın ki? Ya inanıyor musun sen? on üç yaşından beri çalışıyorum. on üç yaşından beri çalışıyorum. Köpek gibi çalışıyoruz ya. iki saatlik yola gidip geliyorum tam.
Hala çalışmaya devam ediyorsun.
Ne yapayım, çalışacağım. Bir tane çocuk var, evlendireceğim. Onun için uğraşıyorum. Dört tane adam, üç tane adam çalışıyorum. Dört tane maaş veriyorum. Bir ayı zor getiriyorum. Sence inanıyor musun? Yayınlayacak mısınız bunu? Yayınlayın ki dinlesinler. Ama in, dinledikleri zaman da bunu gerçek ciddiye alacaklar mı? Almazlar. Çünkü insanlar bu vatandaşı, bu milleti adam yerine koymuyorlar çünkü. Aynen sokaktaki köpek kadar değer vermiyorlar.
Açız. Başka hiçbir şey değil. yirmi sene, on beş sene oyumu attım AK Parti'ye. Ama zehir zıkkım olsun. Aynen bunu yayınlayın. Türk vatandaşıyım, T C'yim. Al bak aslanlar gibi de Türkiye'liyim. on yedi sene evvel emekli olmuşum, yaşım yetmiş bir. Aslanlar gibi burada bunu çeksin, bunu bunu. Ben bunun için yaşıyorum. Hırsızlar için yaşamıyorum. Suriyelileri gönderin, gönderin. Ayaklanacak ortalık. Yok İstanbul yok, Kayseri yok, anasının gözü bilmem ne. Bütün Türkiye kaynıyor, herkes bekliyor. Yapmayın. Halkınıza sahip çıkın. Türkiye'den başka Türkiye yok. Aşkım sevişmeye geldim. on yedi senelik bebeğim. Aşkım benim bu ya. İşte bu bize lazım. Biz bunlar insan iki ayaklı yaratık, kan emici mahluklar, yaratıklar lazım değil bize. Vampirler, vahşi canavarlar değil. Bu aşklarım lazım bak. on yedi seneden beri beslerim. Bana dört tane torun verdi işte bunlar. Bunlar insan. İki ayakları ısırır. O çocukları ısırır. Bu dört ayakları ağlar böyle sevince.
Burada yapacak hal kalmadı bizde, kurban olduğum, git başkasına yaptır. Burada sinek, sinek kovalıyoruz, sinek.
Emekli miyiz abi? Durumlar nasıl? Esnafsınız siz de.
Evet, estağfurullah, havşayı ben veriyorum. Sinek kovalıyoruz burada.
Evet. Niye böyle olduk abi? Böyle hep hükümet tarafından da olumlu bir tablo çiziliyor aslında. İyiyiz diyorlar.
Yönetimin olmadığı yerde ekonomi de bozuk olur, her şey de olur abiciğim. Yönetim yok. Orada domatesin kilosu mevsimi elli lira. bir liraya da elli liraya veriyor. Ben burada götümü tutarak geziyorum.
Ekonomik olsun diye.
Yok, öyle iş yok. Halk bunalımda. Etin kilosu olmuş yedi yüz lira, altı yüz lira.
En son ne zaman kırmızı et yediniz abi?
Ben mi hatırlamıyorum.
Kurban Bayramı da geçti. Kurbanda da mı?
Kurban Bayramı'nda da yemedim.
Kurbanda da yemediniz.
Hatırlamıyorum. Bir kurban iki yüz bin lira.
Evet.
Anladın mı? Onun için bu hatta derman kalmamış ki sen röportaj yapar.
Gayet çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Abla değil diyor bak biraz önce hemen.
E, abla diyebilir. Gayet güzel. O çalışmadığı için öyle söylüyor. Ben çalıştığım için hayat çok güzel. Ben güzel. Hangi kanal bu?
Öteki Görüş YouTube abla. Geçiniyorsunuz, sıkıntı yok.
Vallahi geçinmiyoruz da.
Ee?
Ne diyeceğim? Geçiniyoruz. Ne diyor? Korkuyoruz. Ülkede bir şey konuşamıyorsun.
Dur abi.
Konuşunca da tık içeridesin. <laughs> O yüzden konuşmuyorum.
Onun için sen şey yaptın yani, ironi yaptın yani sen bize.
Yapacak bir şey yok. Bak beşte kalkıyorum. Beşte işe gidiyorum. Nereye gidiyorum biliyor musun? Oranın yerinde söyleyeyim. Allah'ın peygamberini seversen yayınlamasan insan değilsin sen. Esenyurt'ta oturuyorum. Başakşehir'e. Başakşehir'e gidiyorum.
Başakşehir'de çalışıyorum. elli dört yaşındayım, emekli olamadım. Var mı böyle şimdi? Ha kendim genç gözükebilir ama içim bitik. Gerçekten bitik. Bitiyiz. Asgari ücrete çalışıyoruz. Kira kaç para veriyorum? yirmi beş lira veriyorum. Aidatıymış, bilmem neymiş. Yani gerçekten zor durumdayız. Gerçekten zor durumdayız. Çocuğum okuyor, eşim yok. Tek başıma bak emekli bile olamadım. Şimdi şu an ağlamam bile geliyor, ağlamayacağım. Ülkemiz gerçekten iyi değil. Gerçekten iyi değil. Yani kadınlar için hiç iyi değil. Beşte kalkıyorum, korkarak işe gidiyorum. Beşte. Bir kadın beşte kalkıp gidiyorsa başka bir şey söylemiyorum. Ne desek boş. Ama gene ülkemiz sağ olsun gene. Milletimiz sağ olsun gene. Konuşmak istemiyorum, susuyorum. Bir şey olması lazım. Ha millet hazır getir yutalım de, diyorlar ama ben gerçekten öyle yaşamıyoruz. Bak elli dört yaşındayım. Emekli olamadım ya. Bir günümden kaybettim, bir günümden. otuz yaşındakini emekli yaptı. Ben olamadım. Bak elli dört yaşındayım. Bir sahinden şeyinden kaybettim. Günah değil mi bana? Ne zaman emekli olacağım? altmış yaşında. Ben ölürüm ya. O parayı bile alamayacağım. Vallahi alamayacağım ben. altmış yaşında nasıl emekli olacağım ben? Kaç senedir çalışıyorum? otuz beş senedir çalışıyorum. otuz beş sene. İster inan ister inanma. Şu an unuttum şeyin girişimin tam karayollarında Zincirlikuyu'da girişim var. Bunun hepsini de söylüyorum. Yani yazık günah. Ben altmış yaşında emekli olduktan sonra pastonne mi ben gideceğim de çocuklarıma ekmek getireceğim? Ben yemedikten sonra ne yapayım ben o emekliyi ya?
Gidişat kötü. Kötünün kötüsü. Hem başımızdaki hem buradaki hepsi hiç ilgilenen yok. Oyları aldılar, koltuğa oturdular. Vallahi fakir ne diyor, ne etmiyor, nasıl geçiniyor, nasıl geçinmiyor. Adamların umurunda değil. Mülteci, mülteci, mülteciye bakıyorlar. Başka kimseye bakmıyorlar. Mülteciye bakıyorlar. Kendi vatandaşına baktıkları yok. Sordukları yok. Mülteci, mülte, mülteci gönderin de millet bu pahalı kiralardan kurtulsun. Bu evler aldı gitti. Şimdi diyor ki Temmuz ayında istediğini ev sahibi zamı yapabilir. Ne yapacak fakir fukara? Nereye gidecek?
Sizin için bir şey değişti mi? Siz daha önceden böyle umudunuz vardı da sonradan mı kaybettiniz?
Şimdi önceden umudumuz vardı ama şimdi umut umut kalmadı, yaşama bile kalmadı. Eve ekmek götüremiyor. Çocuk çocuğu nasıl okutacaksın bu şartlarda? Okutamazsın.
Siz emekli misiniz abi?
Hayır değilim, değilim.
Değil. Çalışıyor musunuz?
Gidiyorum günlük işlere falan gidiyorum.
Ekonomi Bakanı da diyor ki kötü gitmiyor, iyi gidiyoruz diyor.
Onlar iyi gidiyor. Vatandaş kötü gidiyor. Onlara göre kendileri iyi gidiyor yani. Vatandaş hiç iyi gitmiyor. İyiyi göstersin o zaman çıksın da. Gelsin vatandaşlara bir desin ki nasılsınız vatandaşımız? İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor diye bir sorsun. Ama soran yok artık. Koltuğu kaptılar, soran yok. Kendilerinin karnı tok, sırtı pek. Hepsi budur hemşerim. Biz eskisi gibi üç bin alaydık, iki bin beş yüz alaydık. Eski düzene gelseydi. Şimdi sen asgari ücrete gene zam yapsan her şey gene uçacak. Mazot, benzin, gaz, her şey. Bunu ne çiftçisi ne köylüsü artık batırdı yani. Ülkeyi batırdı. Bitirdi yani daha doğrusu.
Siz önceden destekliyor muydunuz hükümeti abi?
Önceden de bundan te sekiz on sene iyi yaptı. Ondan sonra geldi batırdı yani. Batırdı.
Halk uyanmaya başladı mı artık yavaş yavaş?
Ya vatandaş zaten uyandı. Uyandı. Şimdi diğer tarafa verildi oylar. Diğer tarafta aynı yani. Kim gelse aynı oluyor. Kim gelse aynı oluyor. Değişmez, değişmez. Daha kötüye gidecek. Daha kötüye gidecek. Bunun artık bir erken seçim falan olması lazım. Yeter artık milletin yirmi iki senedir çektiği.
Kim gelse başa abi iyi olur sence?
Bence kim gelmeli? Ekrem İmamoğlu gelmeli. Ekrem İmamoğlu gelmeli. O adam tamamen düzeltir. Ondan başkası düzeltemez. Ekrem İmamoğlu gelmeli.
Antepli miydiniz abi?
Antepliyim.
Antepli olarak Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Evet, evet. Ekrem İmamoğlu diyorum. Daha öncekilerinden ağzımız yandı artık. Ekrem İmamoğlu genç, dinamik hem, yakışır, <laughs> hızlı koşar. Hiç olmazsa devletine, ülkesine, milletine çalışır yani. Çalışıyordu adam, işini yapıyor.
Benim her ay yirmi bin liramı Tayyip Erdoğan yiyor işte.
yirmi bin lirayı mı yiyor?
He, her, her ay. Ben emekli olduğum zaman bin üç yüz dolar alıyordum. Şimdi altı yüz dolar alıyorum. Kim yiyor o parayı? Tayyip yiyor. Ben mi yiyorum? <laughs> Emekli bu işte.
Genel olarak gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Devlet özelliğini kaybetti artık. Bunun bir özelliği yok kardeşim. Bir ülkede demokrasi yoksa, hukuk yoksa, herkes kafasına göre takılıyorsa o devlet bitmiş demektir. Artık ipin ucu kaçmıştır yani.
Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
Düzelse yirmi beş sene de düzeltirdi. Bu kim ki düzelte ya? Bunun özelliği ne? Bunun eğitimi ne? Bunun hiç neye özelliği var ki ya kardeşim? Allah Allah. Bunun düzelmesi mümkün mü?
Diyor ki abi.
Düzelse yirmi beş sene düzeltirdi. Niye düzeltmedi?
Emekliler yılı olacak diyordu abi.
<laughs> Oldu oldu. Emeklilerin anasını bilmem etti. Emekli gitti. Sürünsünler. Vermeyin dedi kardeşim, vatana ülkeniz gidiyor elde. Vatana sahip çıkın dedik. Dedikçe gittik oy verdiler. Hadi bu sürünün.
Pişman olan var mı şimdi?
Ya sürünsene bundan sonra bir son sene zaten bitti. İpin ucu kaçtı zaten. Acından geberirler hepsi. Çay parası yok ceplerinde.
Reisi yedirmeyiz diyorlardı. Soğan ekmek yeriz.
<laughs> Sen reis, reisi yediler. Reis, reisi yedirmesinler. Bu reis çok şahane bir oğlan. Öyle bir oğlan nerede bulunur ya?
iki bin yirmi altı senesini bekleyin, uçacağız kaçacağız falan diyorlar yine.
Uçtuk uçtuk uçtuk. Zaten on yedi milyon yabancı getirdik. İşgal altına koyduk Türkiye'yi. Türkiye şu anda işgal altında. İşgal altında kardeşim. on altı on yedi milyon yabancı sen buraya sokmuşsun diyor. Ben efendim diyor sınırlarıma hakim olacağım. Lan sınır mı kaldı kardeşim memleketin? İpin ucu kaçmış. Önüne gelen giriyor. <laughs> Ondan sonra diyor ki sınır. Vatan namustur. Hani nerede lan vatan namus? Vatan gitmiş elden, o da namus. Yarısını satmış yemişsin zaten. Memlekette cumhuriyetten kalma hiçbir şey bırakmamışsın. Hepsini yemişsin. Ondan sonra kalk vatan namustur diyor. Bunlar boş şeyler ya. Artık geçti gitti kardeşim. Bu hale niye geldi bu ülke? Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Gündeminde emekli maaşları var. Gündeminde Suriyeliler var, yabancılar var. Yani biz Gazze işgal ediliyor diyoruz ama Türkiye işgal edilmiş. Halk olarak herkesin düşüncesi bu. Emekliyi de sefalete terk ettiler. Önceki yıl başında vereceğiz dediler. Temmuz'da vereceğiz dediler. Daha bir buçuk yıl oldu. Daha hala bir şey verdikleri de yok. Parayla uyutuyorlar. Dinle, milliyetçilikle uyutuyorlar bizi. Uyumaya devam.
Hükümet tarafından da böyle olumlu bir tablo çiziliyor ya, hani işte asgari ücret yeterli deniliyor mesela Mehmet Şimşek tarafından, sonra iki bin yirmi altı senesini bekleyin, iki bin yirmi altıya kadar enflasyon tek haneye indireceğiz diyor.
Evet. Gelsin. Gelsin kendisi geçinsin bakalım. Elektriğe zamı Temmuz'da yaptılar. Enflasyonu etkilemesin diye. Yani emeklinin, memurun alacağı maaşı etkilemesin diye ayın birine erteleme yaptılar. Yani gözümüzün içine baka baka cebinizden verin bize diyorlar yani. Ekonomi böyle vatandaşın cebinden alarak, çalarak değil, üreterek olacak. Bir şeyler üretin yani. Bir şeyleri yapın, satın. Çiftçiye geliyoruz, çiftçi alıyor, hayvancılar alıyor. Tarım yok. Etin kilosu altı yüz liraya, kıymanın kilosu altı yüz lira. Kıyaslasın verdiği emeklinin on milyar liraya kaç kilo et alınıyor? Bir hesaplasınlar bakalım yani.
Bundan abi birkaç sene önce İHA'larımız var, SİHA'larımız var diyorlardı.
Heh.
Artık vatandaş bunu da pek önemsemiyor galiba, bu tarz şeyleri. Çünkü çok söylenirdi işte dünyaya kafa tutuyoruz, yok İHA yapıyoruz, SİHA yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz gibi bir savunma mekanizması geliştiriyordu hükümet tarafı.
Ya o, o tür şeyler tabii ki olması gereken şeyler. İHA'yı da yapalım, SİHA'yı da yapalım ama hayvancılığı da yapalım, tarımı da yapalım. Memurumuzu, işçimizi, emeklimizi de bir taraftan da doyuralım yani. Ama sen tek bir tarafa bütçeyi harcıyorsun. Bugün imam belki dinsiz diyecekler ama imam beş sefer namaz kılıyor, öğretmenden fazla maaş alıyor mesela, örnek vereyim. O adamın çalışma koşuluyla o bir mi? Yani biraz orantılaması lazım insanların gelir düzeyini. Milli gelirimiz arttı diyor ama bizim cebimize giren hiçbir şey yok. Artan nereye gidiyor? Kim yiyor?
yirmi beş senedir üretim artıramamış bir iktidar. Bundan sonra bir şeyleri düzeltebilir mi?
Yok, asla düzeleceğini zannetmiyorum. yirmi beş yıldır neyle geldi? Dinle, imanla, yok milliyetçilik kavramıyla. Vatandaş şimdi uyanıyor. Gerçi baştan uyanmaları lazımdı. Bununla karın doymuyor, bundan geçim olmuyor. Ya bir oy veriyoruz. Niye veriyoruz oyu biliyor musun? Ya bizi daha iyi yaşat diye, değil mi? Daha iyi imkanlar sağla diye. E şimdi bakıyorsun daha bizi kötüye götürüyor. Niye verelim yani? Tekrar aynı zulmü niye yaşayalım ya? Her gün zam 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 zam. Benzin olmuş kırk iki kırk beş lira. Traktörünü alamıyor adam mazotunu. Taksiye bineceğiz, binemiyoruz arabaya. Yani korkuyoruz git gel ne kadar benzin yakacağız diye hesabını yapıyoruz. Zor, ekonomiyi düzelteceğiz diyor Mehmet Şimşek ama çok zor. Böyle düzeltemez. Vatandaşın cebinden alarak düzeltemez. Yani işvereni de ürkütüyor vergiyle, çalışanı da ürkütüyor vergiyle. Böyle olmaz. Yani üreterek, bir şeyler satarak ekonomiyi düzeltmemiz lazım. İHA'yı SİHA'yı yaptık. Kime satıyoruz? Türkiye bir geliri var mı? Yok.
Büyük şirketlerin vergi borçları siliniyor. Biliyorsunuz işte futbol kulüplerinin vergi borçları silindi.
Evet.
Yaşandı bunlar.
Silindi. Evet, yaşandı.
Bunlara ne dersiniz? Asgari ücretten vergi alınıyor ama.
Yan, ya şimdi yandaşlarını siliyorlar, vergilerini yandaşlarını siliyorlar. Birçok büyük şirketler var.
Adamlar hakkıyla şirketini hakkıyla çalışıyor. Elemanına, personeline hakkıyla istihdam sağlamış, hakkıyla çalışıyor. Bu adamların suçu ne? Yani dürüst çalışmak mı? Yandaşçılık çok. Bu yandaşçılığa bir son vermeleri lazım. Benim adamım, benim dindarım, benim şeyim, müteahhitim. Bu yandaşlık bitmediği sürece. Bir de yandaşlar öyle şımarık lüks içerisinde yaşıyorlar ki yani halk artık yani midesi bulanmış durumda ya. Ya olacak şey değil yani.
Emekli maaşına yüzde...
Yetiyor, artıyor.
Heh.
Her ay yurt dışına çıkıyorum. Şu anda yurt dışındayım. Vaziyet kötü biliyorsunuz. Vaziyet kötü.
Peki düzelir mi bir şeyler abi sizce?
Zor.
Ne olması lazım?
Ne olması lazım? Yeni bir anlayış, yeni bir iktidar olması lazım. İşin başlangıcı aslında vatandaşla. Bak ne güzel yerel seçimlerde C H P'ye oy verdiler değil mi?
Hı.
Demek ki verilebiliyormuş. Yani ben C H P'li değilim bu arada. Ama genel seçimlerde A K P'ye oy verdiler. Bu icraatlar devam etti böyle. Bunlar da güçlendi.
Değişim bekliyor musunuz önümüzdeki?
Değişim beklemiyorum. Bu millette bilmiyorum. Yani milletle alakalı bir şey biliyorsun.
Evet. Uyanmadı diyorsun millet daha.
Yok, millet uyanmaz. Millet uyanmaz. Bu millet uyanmaz. Et yemiyor çünkü.
Protein almıyorlar.
Protein almıyorlar. Beyinleri çalışmıyor. Her şeye şükür diyorlar.
Onun için devam eder böyle.
Devam, bu böyle devam edecek. Bak ne olacak?
Ne olacak abi sonumuz o zaman?
Yani satılanlar satıldı. Ha öleceğiz ayrı. E, satılanlar satıldı. E, Türk ekonomisi gayet kötüye gidiyor. Ama ben bunu ilk iktidara geldikleri zaman söylemiştim. İlk büyük icraatları şeker pancarına kotaydı. Şeker pancarı Türkiye'nin dört bir yanını ilgilendiriyor. Trakya'sından tut, Hakkari'sine, Erzurum'undan tut, Konya'sına, e, Kütahya'sına kadar her tarafta onlarca şeker fabrikası vardı. Milyonlarca çiftçi bundan ekmek yerdi. Kapatıldı. Kota koyuldu, dışarıdan alındı. Yani zaten geldikleri zaman kimden icazet aldıklarını biz biliyoruz. Amerika'ya gittiler zaten. B O P'un eş başkanıydı biliyorsun. Aynı şekilde devam etti. Dün kötüydü, evvelsi gün iyiydi, daha sonra kötü oldu. Şimdi tekrar Esad'la iyi olacak. Öyle öngörüyorlar. Ya mantık yok. Paralar çarçur olup gidiyor. Duruş yok. Ya çok şey söylenebilir de. Yani arkadaş ortamında konuşuyoruz ama burada konuşulmaz tabii. <laughs>
Emekliler ne haldeler?
Emeklilerin bir durumunu zaten biliyorsunuz. Arkadaş da emekli, ben de emekliyim yani. Ne diyeceksin yani? Emekli böyle.
Şimdi emekliye zam yapacaklar biliyorsunuz, en düşük emekli maaşına yüzde yirmi beş. Öyle konuşuluyor. Ne diyorsunuz, emekli maaşı ne kadar olmalı?
Emekli maaşı en düşüğü yirmi beş olmalı. He, gayrı üstünü ağa keyfi biliyor. Ağanın paşanın emri biliyor. He.
En az yirmi beş olmalı diyor.
En az yirmi beş. Yoksa o kurtarmaz. Yani paranın bir değeri kalmamış ki ya.
Kurtarmaz değil mi?
yirmilerini, otuzlarını, kırklarını, elli bin bir şey kalmamış. Bir yere gidiyorsun, yedi yüz sekiz yüz lira, bin lira harcıyorsun. Bir şey yok, torbanın dibi boş. Vallahi hayırlısı bakalım.
Hayır. Hayır.
Allah sonumuzu hayır eylesin.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Gündeminde ekonomi var ve emekliler var, vergi var. Yani bunlar gerçekten çok bunalttılar bizi. Emeklinin maaşı çok az, yetmiyor yani on bin lira çok para değil, yirmi bin bile çok para değil. Yani bir emeklinin en az yirmi bin alması lazım, en düşük. Vergi de esnafların hani Çok büyük esnaflar demiyorum. Şirketler, büyük şirketlerden alınması lazım. Yani normal sıradan bir halkın emlak vergisi olsun, çöp vergisi olsun, her şeyde vergilerimizin alınmaması aslında gerekir. Ha, büyük şirketlerden alsınlar yani.
Vergi borcunu siliyorlar ama büyük şirketlerinde.
İşte siliyorlar, haksızlık. Bu haksızlık yani aslında bunun önüne geçmek lazım. Halkımız da biraz yani aslında başını kaldırması lazım. Söylemesi gerekir. Ben ayaklansın demiyorum ama bir tepki, milletvekillerimiz mecliste bayağı bir diretmesi gerekiyor bence. Milletvekili niye orada? Biz niye seçtik bunları? Bizlerin gibi yani normal halkın hakkını savunmak için.
Vatandaş akıllanır mı ablacığım sence?
Vatandaşımız akıllanmaz. Vallahi akıllanmaz, billahi. Yine de şükür derler, otururlar ama ben demiyorum kesinlikle. Çünkü yani çok zor geçinmek gerçekten. O kadar zor sıkıntıdayız ki herkes öyle. Her şeye zam, gün geçmiyor zam. Vergi desen yani haksızlık. Taşıt vergileri için lüks araçlardan fazla alsınlar. on yıllık, on beş yıllık bir taşıttan bu kadar şey alınır mı Ö T V? Alınmaz. Almasınlar yani. Zaten elinde kalmış parası olan sıfır araba alır zaten. Şimdi bugün iki trilyonu kim bulmuş? Ben bir arabamı bile değiştiremiyorum, örnek veriyorum. Bir buçuk trilyon, iki trilyon nereden bulayım? Hangi emekli maaşıyla alacaksın? Bankalar kredi vermiyor. Verse de çok yüksek. Kiralar aşırı derecede. Bu kiraları da böyle serbest bırakmaları da hiç hoş değil.